Askeri yeşil süs kabağı. Böyle annem bir yerden dikmiş, her tarafı sarmış. Şuradan dikilmiş. Şu. Küçücük bir kök böyle sarılmış. Yetmemiş, gidecek yer bulamamış. Ağaca tırmanmış. Bak. Ta şurada tepede. Allah Allah, o büyüyünce birimizin kafasına düşerse bayıltır adamı. Bayağı da ağır. Nasıl çekiyor bu yükü? Bunlar da Allah'ın bir ayeti işte, mucize. Sen ne yapıyorsun?